Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videoda sizlerle en sevdiğim İspanyol yemeklerinden biri olan İspanyol omletinin tarifini paylaşacağım. İspanyolca ismi tortilladepatatas ya da kısaca tortilla. Ben bu tarifte yumurta kullanmayacağım. Yani bu omletin vegan versiyonunu yapacağım. Şimdiye kadar birçok kişiye yaptım bu tarifi ve hemen hemen herkes lezzet olarak yumurtalı versiyonundan pek farklı olmadığını söyledi. Hatta birçok kişiden aslında vegan versiyonunun daha bile güzel olduğunu duydum. Evet, şimdi isterseniz tarifimize geçelim. İlk olarak patates ve soğanlarımızı soyuyoruz. Bir omlet için 3 büyük boy patates ve bir orta boy soğan yeterli olacaktır. Ama ben şahsen yaptım mı 2 omlet birden yapıyorum. Çünkü evde 4 kişiyiz. Böyle olunca da çabucak bitiyor. Patates ve soğanları soyduktan sonra ince ince doğramaya başlıyoruz. Ne kadar ince doğrarsak omletimizin içi o kadar çıtır çıtır olacak. Bu yüzden ben elimden geldiğince ince doğramaya çalışıyorum. Ama aslında biraz kalın da kalsalar lezzet olarak çok büyük bir farklılık olmayacak. İki türlü de çok lezzetli bir tortilladepatatas elde edebileceğiz. Soğan ve patateslerimizi derin bir kasenin içine alıyoruz. Tuzunu serpiyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bir tortilla için bir tatlı kaşığı civarında tuz koyabilirsiniz. Ardından patates ve soğanlarımızı kızartma aşamasına geçiyoruz. Büyükçe bir tavaya yaklaşık bir parmak yüksekliğinde halis zeytinyağını döküp malzemelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Ben tarifin aslına sadık kalmak için ve açıkçası kızartma tadını çok sevdiğim için kızartma yolunu tercih ediyorum. Ama eğer siz bu tarifi daha sağlıklı bir hale getirmek istiyorsanız bunun yerine patates ve soğanları haşlayabilirsiniz. Ya da mikrodalga fırında iyice yumuşayana kadar da bırakabilirsiniz. Aynı işlevi görecektir. Evet, orta ateşte yaklaşık bir 10 dakikanın ardından patateslerim ve soğanlarım iyice yumuşadılar ve kızarmaya başladılar. Yani bir sonraki adıma geçmeye hazırız. O yüzden ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi yumurta yerine kullanacağım sıvı harcı hazırlamaya geçiyorum. Ben bu tarifte nohut unu kullandım. Bir tortilla için yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı un yeterli olacaktır. Ve nohut ununuz yoksa mısır unu, pirinç unu ya da normal beyaz unla da bu tarifi yapabilirsiniz. Hatta ben bazen 3 çeşit unu karıştırarak yapıyorum. Daha bile lezzetli oluyor. O yumurtamsı sarı rengi elde edebilmek için ben unun üzerine biraz zerdeçal ekliyorum. Güzel de bir tat katıyor. Birazcık da tuz kattıktan sonra üzerine bir bardak kadar içme suyu ekliyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Burada amacımız yumurtamsı bir kıvam elde edebilmek. O yüzden istediğimiz kıvama gelene kadar suyumuzu ekliyoruz ve hiç un topağı kalmayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz şu kıvam gayet yeterli bizim için. Daha önce kızarttığımız patates ve soğanlarımızı sıvı harcımızın olduğu kaseye ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bu noktada patates ve soğanların kuru kaldığını görürseniz biraz daha sıvı harç hazırlayıp üzerine ekleyebilirsiniz. Hiç sorun olmaz.
Sonunda burada gördüğünüz gibi kremamsı ve yapışkan bir kıvam aldıysa harcımız hazır demektir. Omleti yapma aşamasına geçebiliriz. Orta boy tavamıza birazcık zeytinyağı ekliyoruz ve iyice ısıttıktan sonra harcımızı yavaşça döküyoruz. Burada ben bir tahta kaşık yardımıyla harcımı tavanın her yanına eşit olarak dağıtıyorum. Ardından tortillama o güzel tombul yuvarlak şekli vermek kalıyor. Bunun için tahta kaşıkla gördüğünüz gibi kenarlarından hafifçe içeriye doğru bastırmak yeterli oluyor. Şeklinden memnun olduğumuzda tavamızın üzerini kapatıyoruz ki omletimizin içi de güzelce pişsin. Orta ateşte yaklaşık 4-5 dakika içerisinde omletimizin alt kısmı kızarmış oluyor. Yani şimdi öbür tarafının da kızarması için omletimizi çevirebiliriz. Ben bunun için büyükçe bir tabak kullanıyorum. Tabağımı tavanın üzerine kapatıp omletimi çeviriyorum. Ardından yavaşça kaydırarak omleti tavaya geri bırakıyorum. Bir 5 dakikanın ardından kontrol ettim kızarmış mı diye. Henüz kızarmamıştı. O yüzden olduğu gibi tekrar tavaya bıraktım. Birkaç dakika daha bekledim. Evet, bu sefer omletim gerçekten hazır. İki yüzü de şahane şekilde kızardı. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. İspanyol mutfağından başka yemek tarifleri de görmek isterseniz videonun altına yorum bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.